Bir şey söyleyeceğim. Şu kırmızı kıyafetini giysene benim için. Yanına bir de gülümseme al.
Nandi?
Vay canına.
Buraya gel. Çok güzel olmuşsun.
Nasılsınız? Teşekkürler. Tanrı seni bağışlasın.
Birbirimize benzemişiz.
Çıktım yola kırmızı göreyim dedim. Baktım kırmızı her yerim. Kırmızı rengi ararken baktım kırmızı benim.
<laughs> Büyük anne harikasın. Kafiye yapabiliyorsun. <laughs> Nandi, kırmızı elbiseyi Kunal'ın hatrı için giydim. Herhalde seninki de tatlı bir tesadüf oldu. Galiba kaderlerimiz benzemeye başladı. Hadi Kunal. Benimle ilgili hiç yorum yapmadın. Nasıl görünüyorum?
Güzel görünüyorsun. Böyle görmeyeli uzun zaman oldu.
Teşekkür ederim canım.
Aa, hadi. Nandini için de bir şeyler söyle. Bakın, ışıltılı güzelliğine karşı özgüvenli bir ifadesi var. Söylesene, nasıl görünüyor Nandini?
Çok iyi görünüyorsun.
Hadi gelin gelin.
Hoş geldiniz.
Evinizde hissedin. Gelin.
Bakın kimler gelmiş.
İyi günler büyük anne.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bakın kimler geldi.
Merhaba, merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sizi görmek ne güzel,
Nasılsınız?
Sizi görmek çok
buyurun.
Merhaba.
güzel.
Şöyle geçin, merhaba. Oo, şuna bakın, biri kırmızı mı giymiş? <laughs>
Nasılsın anne?
Çok iyi. Kırmızı sarı giymişsin. Çok güzel. Evli bir kadın gibi. Tamam, hadi başlayalım, buyurun.
Nandini, bugün için ne dilersen dile, Tanrı sana cevap verir. Dua edersen de kabul olur hayatım.
İstediğim bir şey yok teyze. Zaten benimlesiniz. Sevginiz bana yeter. Tek istediğim Tanrı'ya şükretmek. O benim bütün dualarımı kabul etti.
Biliyorsunuz Bay Prathan bayramı böyle kutlardı.
Evet.
Adaklarda adanırdı, süzme tereyağında kızarmış ekmek, <laughs> zerdeçallı nohut tavalama, garnitürle iyi giderdi, çok leziz olurdu.
Baba, Laknav'ı da unutuyor gibiyiz.
Evet.
İstesek de unutamayız, değil mi?
Laknav'ı unutmak mümkün değil de sana bir şey soracağım ama dürüst ol. Pişirilen yemeği sen mi yaptın yoksa yardım mı ettin? Doğru söyle.
Baba, ben hemen bir sonuca varma. Salatayı ben yaptım.
Salatayı sen mi yaptın? Seninle gurur duyuyorum. Bak bu çok güzel.
Tamam artık saat geç oldu. Çok eğlenceliydi. Ama eve dönmemiz gerek. <laughs> Bizim de bir evimiz var, öyle değil mi?
Her şey için teşekkürler. Harika bir akşam. Sağ olun.
Güle güle oğlum, güle güle.
Görüşmek üzere.
Molly,
Görüşürüz.
Kunal, gece yarısı olmak üzere.
Efendim?
Sen Nandini'yi eve bırak oğlum. Ama sakın taksi çağırayım deme. Anladın mı beni?
Soyadını silmekle bir iş başardığını sanıyorsun. Hı? Bir kadın Rajdeep Thakur'un soyadını almışsa onu ölünceye kadar istese de silemez.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.